Faiz Sucuoğlu Başkanlığı'nda Bakanlar Kurulu bugün ilk kez resmi olarak toplandı. Bakanlar Kurulu toplantısı Başbakanlıkta saat 14'te gerçekleştirildi.
Başbakan Faiz Sucuoğlu tarafından 5 Kasım'da kurulan UBP-DP koalisyon hükümetinin Başbakan Yardımcılığı görevine Demokrat Parti Genel Başkanı Fikri Ataoğlu getirildi.
Eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, COP26 zirvesinde yaptığı konuşmada gençlere iklim değişikliğiyle mücadelede öfkeli kalmaları çağrısını yaptı. Kıbrıs Türk Ame Memurları Sendikası 4 kişilik bir aile için 31 Ekim 2021 tarihi itibariyle açlık sınırının 4552 TL olarak hesaplandığını açıkladı. Rum Milli Muhafız Ordusu Komutanı Korgeneral Dimokritos Zervakis, bölgede Türkiye'nin Kıbrıs Cumhuriyeti'nin egemenlik haklarını her gün ihlal etmesi yüzünden savaş gücünün ve operasyonel yeteneğinin arttırılması gerektiğini söyledi. Gerçek ve tüzel kişilerin halkın bilgisine sunulan seçim ve halk oylaması yasa önerisine ilişkin görüş gönderme süresi 12 Kasım Cuma günü sona erecek. İngiltere, Çin'in Sinovac, Sinopharm ve Hindistan'ın Covaxin Covid aşılarını ülkeye gelen yolcular için onaylanmış aşı listesine ekledi.